Altın çocuğumuz.
Evet.
Ee, e, beş numarada A, beş numarada burada vallahi Acun var. O yüzden e, fark etmez. Cem Yılmaz da yapabiliriz. Hangisini istiyorsan. Tamam, Cem'i verelim. Cem Yılmaz diyoruz önce. İzliyoruz Cem Yılmaz'ı. <laughs>
Ya bu Cem çok komik deli ya.
Çok iyi değil mi? E, bu e, söyleşiyi seyrettim. Aslında çok komik değildi söyleşi. Daha böyle e, şey geçti. Tolga biraz herhalde e, istediğini alamamış.
Pas veremedi.
Tolga e, istediği gibi soru soramamış Cem'e veya Cem'i serbest bırakmış. Ama burada harika bir espri yapmış. Ya Acun bulacak aşıyı ya Nusret. Nusret bulursa zaten altın aşıyla herhalde tüm dünya.
Yani şey diyor yani aslında Acun'un e, aşıyı bulacağını bütün Türkiye beklemiyor muydu diyor.
Evet.
Ya Acun o kadar doğru bir güvenilir adres ki yani demek istiyor herkes o kadar güveniyor ki Acun'a e, bulsa bulsa aşıyı Acun <laughs> Acun bulurdu diyor.
Evet. Biz ne güvenilenler gördük. <laughs>
Ve arkasından da e, tabii hemen onu onur etmiş, etmiş olmasına e, sinirleniyor kendi başına. Ona hemen Nusret'le onu aşağıya çekiyor.
Aynen.
O kadar akıllı bir adam ki.
Aynen. Yani Nus Nusret'le Acun aynı tahterevalliye oturuyor.
<laughs> Kefeye koyuyor.
Mahsus da kendini oradan aradan çıkartıp ben yine de bir starım diyor.
Bence birazcık Acun'a bir gıcıklık hissettim ben orada.
E zaten sonuçta başarılı insanlar birbirlerini ne kadar seviyor gibi görünseler de her zaman kıskanırlar.
Kıskanırlar mı?
Her zaman bir çekememezlik çok doğal. Yani niye ben sen
Rekabette. Ama onun rakibi değil ki, komedyen değil Acun, bir şey değil. Yani Acun sonuçta bir...
bak bakalım Acun buna karşı ne diyor? Acaba bir şey diyor mu? Yoksa onun yeri onun yerine e, ona çok güzel bir yardım kampanyasıyla kapak mı yapıyor acaba? Hiç Cem Yılmaz'ı bir yardım kampanyasında görmedim.
Ha.
Acun'un hiç hoşuna gitmemiş. Tabii ki haklı hoşuna gitmemekle. Burada e, bu hanımefendi gibi binlerce kişi belki bekliyor. Bu uyanıklık e, tabii ki hoş, hoş değil. Kısaca hoş değil.
Yani ama çok da çaresiz kalmış yani.
Yedi buçuk, bu arada yedi buçuk bak burada tabii
Yani bunu da bu kadar çok uz- uzatacak da bir şey yok ama. Ya bağlanmış artık yani iki tane tabletle ne yapsın?
yok ama e, evet
Yani onu yapabilmek aslında onun için utanmak bile bir aslında aciz içinde belki de kadıncağızla aradı. Ama işte iki tane çocuğun olduğu zaman ve gerçekten onlara tablet alamazsan
ama onun gibi bir sürü söylüyor ya, onun gibi bir sürü insan. Şimdi bak burada da yok burada da burada da doğru söylüyor Acun.
e var da tamam yani
Ee, bu arada tebrik ediyorum. Yedi buçuk milyon lira topladı.
süper.
Tebrik ediyorum.
Ha bence o zaman Cem Yılmaz buradaki sohbetinde e, Aynı zamanda tabii iyilikler de yaptığı için, hayırlar da yaptığı için, örnek adam olduğu için en sonunda aşıyı da o bulacak anlamında. Oradan kinaye var.
Ya tabii ki kinaye var ya, geçirmiş bayağı.
Ha şimdi evet. Yani Acun'un bu kadar e, hayır işleri yapmış olması, Acun'un bu kadar e, ne bileyim örnek bir adam.
<laughs> Laf olarak geçirmiş bir kere.
Yani hakikaten güzel şeyler yapıyor. Yani e, ya iyi çocuk ya Acun.
Evet ya, kendini çok güzel pazarlıyor.
<laughs> Ya ya yok yok iyi bir çocuk, iyi bir çocuk.
Bence çok güzel bir paketliyor. Yani gerçekten bu kadar iyi olduğuna inanıyor musun? Ya bilemiyorum. Benim çok eski tanıdığım bir adam. Ee, öyle özel bir dostluğumuz yok ama yani bu kadar bu kadar iyi olabilir mi bir insan?
Şöyle sana söyleyeyim, e, çok eski, o zaman çünkü samimiydim. Yani ben muhabirken Acun'la samimiydim.
İşte o zaman iyiydi. O zaman çok iyiydi, evet.
E, o zaman çok iyi, çok efendi, düzgün bir çocuktu.
Kimse kırmazdı biliyor musun?
O yüzden zaten e, bu paraları bu mevkiye nasıl sence geldi?
Hiçbirimiz kırmazdık.
Bu düzgün kişilik.
Ama işte bizi de yararlandır. Bizi de yararlandır kanka.
<laughs> Yani yani sonuç olarak düzgün bir adam olduğu için herkes güvendi ona.
Yani biz de eskiden birlikte yürümüştük ki bana bak.
Büyük abileri de güvendi, osu da güvendi. Aslında dostluklarla buralara kadar geldi diye düşünüyorum. Yoksa herkes muhabirlikten geldi. Herkes olabildi mi bir Acun? Birçok muhabir arkadaşımız da olabildi mi? Olamadı.
Ha, olamadı.
E, ama bir personalitesi var yani bir başka bir durumu var.
Yok kesinlikle canım, başarısı, personality'si tabii ki var yani.
Personality.
Onu da söylemeyi bil lütfen. Personality.
<laughs> Evet.
Good morning. Hi, how are you? <laughs> Bir şey söyleyeceğim ya.
<laughs>
Gülşen'i mi versek? Gülşen'in, Gülşen'in e, hani koronavirüsü olmuş dediniz ya. Onu mu versek, Kenan Doğulu Beren Saat mi versek?
Kenan Doğulu, Beren Saat varsa.
Hadi o zaman Kenan Doğulu Beren, Beren Saat.
<laughs>
Ayrıldılar, ayrılacaklar derken geçtiğimiz süreçte evliliklerini yoluna koyan Beren Saat ve Kenan Doğulu aşklarını dolu dizgin devam ettiriyor. Pandemi döneminde bir hayli zora giren Beren Kenan aşkı geçtiğimiz haftalarda Çeşme'de yaptıkları tatille ikinci baharı yaşadı. Hatta bu olaylardan önce Kenan Doğulu'yu muhabirimiz Mustafa Ağa'da prova sonrası yakalamış ünlü şarkıcı ilk kez ve sadece Söylemezsem Olmaz'a konuşmuştu.
Beren Hanım'la nasıl aranız, iyi misiniz efendim?
İyi kardeşim, iyi. Teşekkür ederiz.
Ya son dönemlerde bir haberler çıkmıştı efendim. Onların doğruluk payı var mı efendim?
Yok, biz bir açıklama yapmadan bu haberlerin hiçbirine hiçbir zaman inanmayın. Lütfen, biz de yoruluyoruz, siz de yoruluyorsunuz. İnsanlar da üzülüyor filan.
Güzel eşi Beren Saat'le olan ayrılık söylentilerine nokta koymuştu. Kenan Doğulu açıklamalarında aramız çok iyi demiş, biz açıklama yapmadan hiçbir habere inanmayın demişti. Çıkan bu iddiaları duyunca yorulduklarını ve üzüldüklerini söylemişti. Bu röportajdan sonra tam da Kenan Bey'in dediği gibi aralarının çok iyi olduğunu, sıkıntıları aştıklarını herkese göstermişlerdi. Beren Saat Atiye dizisiyle adeta bir ivme yakalamış, Kenan Doğulu ise müzik hayatındaki istikrarlı başarısıyla göz dolduruyordu.
Geçtiğimiz hafta Atiye'nin ikinci sezonu bomba gibi başlamış, herkes diziden övgüyle bahsetmişti. Geçtiğimiz günlerde de ünlü çift Acun Ilıcalı'nın teknesinde aşk tazelemişti. Ayrıca Kenan Doğulu ve Beren Saat bu eğlenceli videoyla sosyal medyada maşallah dedirtti. Geçtiğimiz günlerde Kenan Doğulu bir klinikten çıkarken görüntülendi. Kenan Doğulu muhabirleri söylediği sözle kahkahaya boğdu. Ünlü popçuya güzel eşi Beren Saat'in oynadığı Atiye'nin yeni sezonunu izleyip izlemediğini sorduk. Kenan Bey hiç düşünmüyor, bir çırpıda deyip noktayı koyuyor. Tüm bu gelişmelerden sonra Atiye'nin yıldızı Beren Saat, eşi Kenan Doğulu'yla aşk dolu pozlarını sosyal medyasından paylaştı. İkilinin bu fotoğrafına yüz binlerce beğeni yağdı. Ünlü çift adeta düşman çatlattı. Ancak bu fotoğrafı paylaşan Beren Saat nedeni bilinmez bir şekilde paylaşımını ani bir kararla kaldırdı. Fotoğrafı neden kaldırdığı büyük bir merak konusu oldu. Uzun zamandır paylaşım yapmadığı sosyal medya platformundaki bu paylaşımı kaldırmasının sebebi aşklarına değecek nazar korkusu mu, yoksa ikilinin arasında tekrar bir tartışma mı yaşandı?
Hadi kısa kısa geçelim, bir bombalayalım. Ke, e, Kenan Doğulu, e, Beren Saat. E, ilişkileri sanki oturuyor gibime geliyor ama burada bir tane şey eksik. Taçlanması lazım. Bir bebek.
Ama işte bu konuda da hiç çok fazla artık üzerlerine gidilecek bir durum yok. Bazen bilmiyorsunuz, insanlar çocuk yapmak istiyorlar fakat bir şekilde olmuyor ve neden olmadı sorusu kadını çok fazla baskı altına sokuyor. Etrafa karşı da, kocasına karşı da utanıyor, kendisi de utanıyor. Yani e, devamlı bir hayır, birçok evlilik var çocuk olmadan devam edebilen Arto ve inan bana birçoğunla da konuştuğum zaman hani belki beni rahatlatıyorlar mı diye konuşuyorlar diye düşünüyorum ama hep mesela on beş yıllık, on sekiz yıllık evlilikler e, çocuksuz da o kadar çok mutlu olabildik, kendimize vakit ayırabildik, hayatı gezdik, dünyayı gezdik, kendimize zaman ayırdık.
Tabii tabii onda bir problem yok. Evet.
E, çok da mutlu olduk. İkimiz de istemedik diyenler de var. Yani e,
Beren ilişkisinden emin mi sence? Bak bu arada bir paylaşım yapıyor. İlk defa yani neredeyse çok uzun süreden sonra. Bak bu resim birlikte paylaşıyor ve sonra siliyor.
evet, çünkü Beren bu fotoğrafta o kadar kötü çıkmış ki.
Ha bak sen tabii bak şimdi Bilal görüyor musun?
Kadın gözüyle bakıyorum.
Bak şimdi başka şekilde bakıyor olaya.
Çok kötü yani. Hiç, hiç Beren gibi çıkmamış.
Doğru bak. Mesela Seren'e Seren'e şöyle bir resim koy.
Olmak.
Bizi hepimizi uçurur.
Doğru söylüyorsun biliyor musun? Başka türlü baktın. Doğru.
Ba- Her şeye bak, bazen mesela ben de koyuyorum, sonra koy koyduğum anda ay hiç beğenmedim diyorum, zınk diye siliyorum.
Evet, doğru bakıyorsun.
Yani bunun e, bu fotoğrafta Beren'in makyajı mıdır nedir anlamadım, dudağı falan.
Bir kötü bir acayip duruyor değil mi?
Yani böyle hiç Beren değil de başka normal alelade böyle bir tip gibi, hiç beğenmedim ben de. O yüzden de e, o da kesin beğenmedi.
Doğru, bundan
Yani koya koya bu fotoğrafımı koymuş de- derim yani uzun zamandan sonra.
olabilir. Doğru söylüyorsun. Hadi buradan Gülşen'e geçelim mi? Bu güzel çiftimize mutluluklar diliyorum.
Geçelim.
Ne olur Beren artık her şeyden emin ol. Eğer ki tabii ki sağlıksal bir şey yoksa güzel bir çocuk doğur ya. Kenan Doğulu'yla Beren'in çocuğu çok güzel olabilir. Hayır yani yapsınlar.
Tamamdır ya, olmuyorsa ne olacak?
Hayır o yani bir sağlık bir problemi yoksa. Ve geldik Gülşen'e. Ee, çocuğuna güzel bakıyor. Güzel bir çocuk doğurdu.
Niye ters demiş ee, basın mensubu?
Koronavirüs olmuş.
Kim?
Yani koronavirüs olmuş ondan <laughs> ters demiş.
Hayır niye yani kız
<laughs> Ya bir seyredelim bakalım diye ne olmuş. Yani e, Gülşen'den hiç beklenmeyecek bir performans ama o da bir insanoğlu. Biz geçen gün Seren'le gördük. Bizi kucakladı. Çok sevdiğini söyledi ki biz arada onu eleştiriyoruz ya da ama hani güzel olan şey güzel ya da eleştireceğimiz şeyi eleştiriyoruz. O kadar hospitality böyle çok misafirperver bizi karşıladı ve kucakladı.
sahiplenen, evet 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 aynen.
Sevgiler olsun, seyrediyor diye düşünüyorum.
Şimdi e, şunu söylemeliyim ki bazen yani hakkımız yok. Yani ünlü olduğun zaman e, uzatılan bir mikrofona e, şu çıkışları yapma gibi bir şeyimiz yok. Lüksümüz yok aslında. Ama bazen de ya çıkar çıkmaz korona ne oldu başınıza bir şey. Bu, bu sefer insan yani sinirleniyor, biliyor musunuz? <laughs> Yani
Belki de belki de belki de kanser. Belki de bir kütle için gitti, bilmiyor.
yani yani böyle hesap vermek zorunda hissetmek kendini çok acayip bir şey.
Yani olabilir.
Birisi de yakınınız da size yaptığı zaman muhakkak olursunuz. Ha, bana da mesela hesap sorulduğu zaman hayır ne oldu bilmem ne falan.
Neyin var? Neyin var? Neyin var mesela? Ha.
Ya sana ne ne oldu ne olduysa ne oldu, hastaneye gittim. Yani mecbur muyum ben? Bazen insan annesine babasına e, cevap vermek istemiyor yani. Hayır, her şeyi de söylemek zorunda değiliz yani. Hani her an her şeyi söylemek. Canancığım bak bir kez daha karşımda durursan seninle bozuşacağız ve küseceğiz. Lütfen. Şimdi çünkü konuşacağımı unutturuyorsun. Karşımda dur, neden durduğunu anlamıyorum. Ee, anlayamıyorum yani.
O da güzelliğine bakıyor.
Hayır, çıkmak istiyorsan seni canlı yayına çıkartalım. Ama yani buraya gelmenin anlamını anlayamıyorum. Anlıyorum yani Arto'ya yardım etmeye çalışıyorsun ama o da öğrensin artık yani.
Kızdırmayın şunu, kızdırmayın. Ah baba baba ya bak bak Seren e, son dakikalarda beni sinirlendirip bu Kağıtları havalara uçurtturma.
İki ay oldu. Yani.
Yani berberine benzemem.
<laughs> Evet.
Berberin de cilalı İbo gibi maşallah yani. Yine saçını becerememiş yalnız.
Yani efendim ama neyse, ben zaten artık bıraktım.
Şimdi ağlatıp.
Ben bıraktım.
He.
Allah beni sevenlerim nasıl kabul ederse etsinler etmesinler. Çünkü bana tansiyonu olan bir hasta, şimdi bunu da yapacaklar. <laughs>
<laughs> Ben geçen gün de dedim.
Artık uğraşamayacağım.
Devamlı yirmi dörde vuruyor.
Maalesef efendim yirmi iki. Ha.
Şimdi ha şimdi Gülşen'den ne farkın oldu senin? Canan'ı niye fırçaladın? Yazık değil mi? Bu kız sonuçta çalışıyor burada.
Hayatım yok.
Yazık.
Ay, orada olamaz.
Bak yazık ama olmaması lazım.
Olamaz. Bak ya işte, onuncu keredir uyarıyorum.
Şimdi Gülşen'le bak Gülşen'le şimdi aynı kefeye girdin, gördün mü?
Onuncu keredir. Hiç Gülşen'in ki Gülşen'in yaptığı bir şeyi ayıplamıyorum ki ben.
Kaç dakikamız var?
Yani Gülşen'in yaptığı bir şey ayıp değil. Kız hastaneden çıkmış.
Yok ben kalkacağım bu masadan şu anda.
Belki çok yakın. Ay sen mi kalkacaksın?
Yani
Sen var ya bir daha bu masadan kalk.
<laughs>
Ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Efendim ee, gördüğünüz gibi bak bak bak. Ya bir hareketi yapacaksan.
arada ne olaylar konuşuyoruz bir bilsen. Tabii ki Seren bana yalvardı ve masaya geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü yayın sorumluluğum var. Yoksa Seren için dönmedim. Çünkü Canan'a uyguladığı şiddet, Gülşen'in uyguladığı şiddet.
<laughs> Şimdi e, yarın T B T günü ya arkadaşlar. Yarın T B T gününde çok güzel T B T'lerle karşınızda olacağız. Öleceksiniz gülmekten. Ne olaylar, ne skandallar ve kimler ve önceki halleri. Ee, ya acayip.
Senin, senin İbrahim Tatlıses'le büyük bir kavgan var bir kere. Hem de öyle böyle değil. Ben T B T olarak mesela bir onu istiyorum.
Allah Allah. Yani sen İbrahim Bey'e, yani sen arama benim giremezsin.
Ya. Ya zaten girmiyorum.
Giremezsin.
Sen de benim arama giremezsin.
Zamanında girenler oldular, oldu da.
Mesela Gülben Ergen, İbrahim Tatlıses.
Ay ne olur Allah aşkına şu kadının adının geçmediği bir gün rica ediyorum.
Ama maşallah her yerde bir şeyi var.
Efendim. Çıkıyor çünkü her yerden çıktı.
Yani.
Hayatımızdan çıktığı için çıktı.
İbrahim Tatlıses'le flörtü var mıydı Gülben Ergen'in o yıllarda?
Şimdi ya artık delirdin mi adamı ben bir şey yapıyorsun, kızdıracaksın şimdi ya.
Var mıydı? Var mıydı? Niye?
Aa, üf, vallahi ya bazen hakikaten yani beni hasta ediyorsun. Gerçekten hasta ediyorsun. Gerçekten hasta ediyor.
Var, vardı, vardı.
Bu da hasta ediyor. Beni hasta eden kervanla bu, bu da katıldı en sonunda partnerim. Neyse efendim e, yarın görüşmek üzere. Şimdi beni konuşturmadan veda edecek. Yarın T B T günü bütün T B T'leri bana atın. Bütün T B T'leri yayınlayalım yarın. Bende acayip T B T'ler var.
Vallahi mı?
Vallahi billahi ya harika T B T'ler var.
Ay şok şok.
Yarın Bilal
Kesin beş beş mahkememiz daha var yarın. Sen yarın bizi mutlaka seyredin.
<laughs>
Yarın Perşembe beş mahkemeyle.
Yarın olay T B T'ler var, sakın ayrılmayın bak.
Ben bu sefer gerçekten gidiyorum. Ah, senin gibi çay fincanını düşürdüm. Bye bye.